7 Eylül 2024 Cumartesi. Dolarda Ağustos ayı içerisinde başlayan geri carry olgusu doları ne zaman patlatacak? Bu videoda bunu değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, dolarda biliyorsunuz Sayın Mehmet Şimşek mucizesi olarak anlatıyorum bazen. Mehmet Şimşek KKM'si de diyorum ben ona, kur korumalı mevduatın yeni versiyonu. Yeryüzünde dövize verilen, dolara verilen en yüksek faizi, döviz dolar faizini dolaylı yoldan içeren carry trade olgusu. Biliyorsunuz Ağustos ayında yavaş yavaş Japonya'da başlayan depremle beraber bir miktar çıkışlar başlamıştı. Yani ne demeye çalışıyoruz? Biliyorsunuz Sayın Ekonomi Bakanı göreve geldikten sonra işte ekonomi programını anlatmak ve uluslararası sermayeyi tekrar Türkiye'ye, kurumsal sermayeyi, kurumsal olmayan zaten içeride biliyorsunuz ve bir süredir o çıkacaktı, kurumsal gelecekti. O çıkamayınca içeridekiler dışarı çıkmaya başladı. O dünün gündemiydi biliyorsunuz. Neyse oralara hiç girmeyeceğim. Benim konum değil. Ama olgu biliyorsunuz kayıt dışından kayıt içine doğru geçmeye çalışıyorduk. Olmadığını görüyoruz. Ya şöyle oldu. Sayın Mehmet Şimşek kilometrelerce gezdi. Bütün dünyayı gezdi. Suudi Arabistan 50 milyar dolar veriyordu. O veriyordu, bu veriyordu. Hiçbir şey gelmeyince dediler ki biz dünyanın en yüksek faizini verirsek, yani kuru sabit tutup size de ona Türk lirasına çevirdiğiniz paraya da yüksek faiz verirsek bu iş olur dediler. Ve bunu da öyle ya da böyle ikna ettiler. Bir 30 milyar dolar civarı bir parayı. Onun etkisiyle bankaları da bastırdılar. Swap hatlarını falan kapadılar. İşte 100 milyar dolar artıya geçtik falan gibi söylemlerle bir denge değişikliği yarattılar. Ne yaptılar aslında? İçerideki Merkez Bankası'nın üstündeki riski şirketlerin ve bireylerin üzerine doğru itelediler. Neyse, sonuç itibarıyla içeriye giren de bıyıklı yabancı dersiniz veya gerçek yabancı dersiniz, ne derseniz deyin ki onlardan bir tanesi belli ki Tim Ash durmadan aman sakın Mehmet Şimşek'i kıpırdatmayın, gitti mi kıyamet kopar, ödeme dengesi krizi olur diye uyarılar yayınladı geçen haftalarda içerisinde biliyorsunuz. Sonuç itibarıyla Sayın Mehmet Şimşek biliyorsunuz geldiği anlarda dedim ki en azından bir rasyonel politikaya geçilecektir, düzgün bir şeyler olacaktır. Belli ümitlerimiz vardı. Bazı maliye politikalarında bir devrim niteliğinde işte verginin tabana değil de tavana yayılması gibi kavramların da belki gündeme geleceğiyle ilgili umutlarımız vardı. Hani dedik yerel seçime kadar bir süre verelim ve yerel seçimden sonra bazı şeylerin düzelecek. Tam tersine yerel seçimden sonra hiçbir şey değişmediği gibi parayı bulamayınca carry trade'e mahkum bir aman dediler, tefeci faizini alalım biz bir şekilde onunla idare etmeye çalışalım ki döndük dolaştık o tefeci faizinin ülkeyi götürdüğü noktaya doğru geldik. Şimdi o carry trade'den Ağustos ayı başı itibariyle paralar geri çıkmaya başladı. Bunu biz ilk icat etmiyoruz. Japonya <laughs> yıllardır bunu yapıyor. Amerika'nın zoruyla filan. En sonunda onlar bu işten biz çıkmaya karar verdik dediler ve yavaş yavaş çıkmaya başladıkları anda ortalık bir anda azıcık bir faiz artışıyla Ağustos başı kıyamet koptu biliyorsunuz. O dalgada bizden de bir miktar para çıkmıştı.
Geçen hafta içerisinde bir miktar daha para çıktı önceki hafta ve geçen hafta. Yavaş yavaş o giren paranın sıvışmaya başladığını görmeye başladık. Şimdi bu nereye kadar devam eder? Ben ısrarla bu sonbaharın zor geçeceğini anlatıp duruyorum ama hep döngü dönüyor, dolaşıyor Amerika seçimlerine, Kasım başındaki Amerika seçimleri. Kasım başındaki Amerika seçimlerini görebilir miyiz bir sorun çıkmadan? Gerçekten ekonominin, reel ekonominin konusuna sürekli katıldığım televizyon yayınlarında veya burada sürekli bütün diğer YouTube'da arkadaşlarımın yayınlarında ısrarla söylüyorum. Zaten reel ekonomi hiçbir şekilde hiçbir sektör elle tutulur bir yanı kalmadı bankacılık sektörü dışında ve sadece bankacılık sektörünü elde tutmaya çalışıyorlar. Onun da ekonomi iyice bankacılık krizi çıkmasın da sistem patlamasın diye oraya tam tersine rantiyeye destek, işte bakın bu carry trade'de sizi destek veriyoruz, böyle böyle dönüyoruz diyor. Asıl hata orada. Reel ekonominin tamamını sırtınızı döndüğünüz zaman turizmi, ihracatçıları zaten katma değerli ürün üretmiyorlar falan deyip de sırtınızı döndüğünüzde siz ülke halkına da aslında sırtınızı dönmüş oluyorsunuz. Çünkü hiçbir sektörü tutamadığınız zaman zaten ne maliye politikasından destek alabileceğiniz bir vergi toplayabileceksiniz ne de ekonomide döngüyü tamamlayamayacaksınız. Dolayısıyla ya zaten biz duvara toslamak istiyoruz, öylece enflasyonu düşüreceğiz. Hayır, öyle tam olarak da onu istemiyorsunuz. Siz aslında ekonominin yumuşak iniş, herkes bunu ister ya, ekonomide var olmayan ve ama hep uydurulan, olacakmış gibi anlatılan ki Amerika'da olmadığını anlattık. Haftanın ikinci videosunda yarın detaylı <laughs> göreceksiniz onu. Ve yumuşak iniş diye bir şey yoktur arkadaşlar. Enflasyonu siz çığırından çıkarttığınız zaman onu artık sert düşürmek zorundasınız. Ama ilk adımla doğru atmadığınız zaman, devalüasyonla başlamadığınız zaman, yani geçmiş hataları itiraf edip ama onunla ilgili yapmanız gerekeni, geçmişte yanlış yaptığımız fiyatlama, bir kere o acı reçeteyi başlatıp vurup ondan sonra düzeltmeye çalışmadığınız zaman, ya yok biz böyle peyderpey düzeltiriz dediğiniz zaman olmaz, olmayacaktı, olamıyor da. Onun için maalesef Kasım ayı içerisine kadar, ben bu Kasım başına kadar bu dengelerde ani bir bozulmanın kaçınılmaz olduğu görüşümü koruyorum. Bakalım göreceğiz. Yani bu buraya kadar mı gidecek? Kasım'ı da görebilecekler mi? Ama paraların yavaş yavaş sıvışmaya başladığını gördük. Herhangi bir habere bakar. Ekonomi böyle giderse zaten herhangi bir dövizde bir rahatlama olmazsa, az önce söylediğim gibi 2000 yılı IMF reçetesinin aynısı uygulandığı için 2000 Kasım sonunda bir bankacılık krizi, 2001 Şubat'ında da devalüasyon, ama bu sefer 3 katı bir devalüasyon olmuştu. Yani sistemi biraz rahatlatma gayretleri olmazsa işler çok daha sarpa saracak. Bu hafta ne olmuştu? Merkez Bankası Ağustos ayı enflasyonu ile ilgili bir rapor yayınlamıştı. Orada dedi ki enflasyonun ana eğiliminde kayda değer bir değişik sergilemediği değerlendirilmektedir. Yani enflasyonu biz elimizden geleni yapıyoruz, düşmüyor. Bu bir itiraf. Arkasından Merkez Bankası Başkan Yardımcılarından Hatice Karahan, ben çok değerli bulduğum bir kişi. Biz elimizden geleni yapıyoruz ama maliye politikasının da programa destek vermesi gerekiyor gibi bir mealde bir açıklama bıraktı. Bazıları eleştirdi, bazıları bence çok doğru bir açıklama.
Yani maliye politikası tarafından aslında hiçbir şey yapılmıyor. Yani maliye tarafında hiçbir tasarruf yapılmadı veya maliye politikası desteği olmuyor. Yani şimdi burada ekonomistler ikiye ayrılabilir. Sadece para politikası olabilir. Bana göre maliye politikasına, yani gider tarafını kısmadığınız zaman, devlet harcamayı azaltmadığı zaman, yani tasarruf yapmadığı zaman hiçbir şekilde enflasyonla mücadele zaten başarılı olamazsınız. Onun için ben bu görüşe katılıyorum. Umuyorum eninde sonunda bir politika uygulaması olurdu maliye tarafından ama pek artık ümidim kalmadı. Öte yandan çok ilginç <laughs> bir şey daha var. Sayın Mehmet Şimşek yine enflasyonla ilgili açıklamalarda bulunurken dedi ki geçici unsurların da etkisiyle aylık enflasyon Ağustos'ta %2,5, yönetilen ve yönlendirilen fiyatlar hariç ise %1,4 gerçekleşti. Şimdi <laughs> bir daha okuyayım burayı. Bakın Ağustos'ta %2,5 enflasyon ama yönetilen ve yönlendirilen fiyatlar hariç %1,4 oldu. Yani diyor ki yönetilen yönlendirilen fiyatlar devletin yaptığı ve dahil müdahil olduğu alanlar, yani devletin yaptığı zamlar olmasa enflasyon aslında düşmeye başladı diyor. Yani aslında bir itiraf içeriyor yine. Diyor ki biz devlet olarak zam yapmaya devam ediyoruz ama siz yapmayın, sakın yapmayın çünkü enflasyonu düşüreceğiz. Ya siz yapmaya devam ediyorsunuz, edeceksiniz de. Sorun da bu işte zaten. Siz ona devam ettiğiniz sürece aslında enflasyonda bir mücadele yok. Neyse, sonuç itibariyle enflasyon aşağı gelse de geçmiş sorunlar dünyanın en pahalı ülkesi haline geldiğimiz için maalesef döviz kurundaki hata bir noktada kesinlikle bir yerden patlak verecek. Zamanlama zor, zamanlama tahminimiz bu sonbahar sonuna kadar bu işlerin patlayacağı yönünde. Bakalım, göreceğiz ama hiçbir zaman hiçbir şeyin garantisi yok. Bir yatırım tavsiyesi de değil. Ben kişisel görüşlerimi, kendi pozisyonlarımı da biliyorsunuz uzun zamandır ben bu carry trade zırvalığına katılmadım. Katılmayacağım da. Ama ne yaptım? Borsa bacağında hala aynı şekilde %75, %25 şeklinde döviz ve fiziki altın, fiziki gümüş pozisyonlarımı devam ettiriyorum ve fiziki uluslararası piyasalarda %75 olarak değerlendiriyorum. %25 Türk lirasını da Borsa İstanbul için ayırdım. Onu da hisse bazında hareketlerle değerlendirmeye devam ediyorum. Orada endeksin hareketlerini sizinle her hafta paylaşıyorum. Ona göre yorumlarla ve tabii ki endeks dışı hisse pozisyonumu da olabildiğince korumaya gayret ediyorum. Biz grafiklerimize hızlıca bir bakalım. Dolar TL'de 33.38 trend takip seviyemiz. Orada hiçbir şey olmadı. Eldeki avuçtakini de satmaya başladılar. Onun için carry trade'de gidecek fazla yer kalmadı dedim. Çünkü Merkez Bankası dövizle satmaya başladı. Rezervler eksiye doğru gitmeye başladı. İşler sarpa sarmaya başladı. Yani ben bir deadline, bir son tarih olarak algılıyorum Kasım'ı. Bakalım bu gelen dalgalar, özellikle şimdi Japonya'dan gelen bir ikinci dalga var. Onun arkasından dolar TL'de teknik olarak yukarıdaki hedefler olası yakın hedefler olarak görmeye devam ediyorum. Gram altında 2701 trend takip seviyem. Her şeye satış gelince hafta sonunun son gününde biraz oralara da satış gelmişti. Haftanın ikinci, üçüncü videolarında bunları değerlendireceğiz uluslararası piyasalarla ilgili. Ama gram altında da orta vadeli hedeflerim belli. Türk lirası etkisi daha yok bile üstünde. Ons altının gücüyle kuvvetli hareketler yapmıştı. Ben hala 2701 kısa vadeciler için üzerinde kaldığı sürece teknik olarak ekran fiyatı bu yönün yukarı olmaya devam ettiğini söyleyebilirim. Ekranda trade ettiğimiz altın S1'de de biliyorsunuz altın S1 Diğer altına göre çok aşağıda kaldı ama daha önceden fazla primlenmişti falan filan. Şimdi bence ucuz kaldı şimdi. Onun için altın S1'i bu meyanda daha çok beğeniyorum. Orada da anormal bir baskı var ama baskı bir anda terse de dönebilir. 27.85 trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece altın S1 de yön yukarı görüyorum. Gram gümüş, gram gümüşte ekran fiyatı 31.50'nin aşağısındayız. Aşağısı bu arada 29'larda bir ana destek olmuştu daha önce. Şimdi o trend 30.5'lara kadar geldi. Oralarda kapattık haftayı. Yani bundan aşağısı gerçekten tuhaf olur. Ama olur mu? Olabilir baskı gelirse. Pek büyük bir satış beklemiyorum ama ekran kısa vadeli rakam olarak 31.50 üzerine gelmeden teknik olarak yönün yukarı gitmeyeceğini kısa vade söyleyeyim. Ama ben geri çekilmelerde bu tip yatırımları orta uzun vadeli baktığım için fiziki alımımı arttırırım. Şimdilik özellikle ons bazında takip edeceğim. Hızlı bir geri çekilme olursa mutlaka fizikimi arttırırım. Yukarı doğru sinyal verirse de ekranda tekrar alış yönlü trade etmeye devam ederim ki uluslararası piyasada orada trade ediyorum ons bazında ama bunu da hep anlatıyorum size. Ama eğer ekranda gram bazında trade etmek istersem GMSTRF, Qatar National'ın fonunu trade ediyorum. 203 trend takip seviyem aşağısında kapattık haftayı. Üzerinde atabilirse alış yönlü trade ediyorum. Aşağısındayken de pozisyon kapatıp geri çekilip bekliyorum. Genelde GMSTRF'yi öyle trade ediyorum. Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'da da gerçekten ilginç bir haftaydı. Dipten önceki haftada yakalamıştık. Güzel bir hareket oldu ama arkası gelmedi. Hisse bazında biraz hareketlilik oldu. O dipten kalkış bir hafta ortasından sonra maalesef geri satışlara yerini bıraktı. Yurt dışının etkisi biraz fazlaydı. Bir de bir beklenti yaratamadılar. Bakın Fitch dün not artışı geldi ama zaten biraz beklentisi sonuçta. Hafta başında yurt dışının negatif etkisi, Fitch'in pozitif etkisi biraz karışacak. Çok ilginç bir yerde kapattı haftayı Borsa İstanbul. 9785 trend takip seviyemiz vardı. 9771 kapattı ki ben X'te böyle bir paylaşımda bulunmuştum. Şimdi bakın yükselişlerden geri çekilme, buralarda bir ikinci dip olma ihtimali veya işte bir ters omuz baş omuz tarzı bir şey olma ihtimali var. Eğer tutabilirse bu dipler aşağı sert devam etmezse buralardan bir kalkış tekrar ümit ederiz. Ama 9785 altında kapanış, üstüne bir de o 9523'teki dipler zorlanırsa birazcık daha negatif senaryonun gündeme geleceği. Uluslararası piyasalardan gelebilecek bir negatif dalga var. O dalganın bozma ihtimali de değerlendiriyorum. Yani burada artık biraz nötr bakıyorum. Ana pozisyonlarımı bozmadım ama BIST 100'deki pozisyonlarımı pazartesi sabahki hareketin şekline göre karar vereceğim açıkçası. BIST 100 dışı pozisyonlarımı zaten hep size söylüyorum. Orada belirgin bir değişiklik yapmamaya çalışıyorum. Çünkü orta uzun vadede oraya değerlendiriyorum. Endeksle ilgili değerlendirmemden biraz bağımsız bakıyorum. Çünkü hisse bazı analiz bence bu ortamda maalesef çok daha önemli olacak. Maalesef diyorum çünkü doğru hisseye yatırım yaparsanız borsa bozulsa da doğru hisseden para kazanma şansınız olur. Ama hala beğenmediğim tek şey biliyorsunuz, nasıl ki sürekli bu ekonomi programı döviz bazı doları Aşırı düşük tuttukları ve dövizi aşırı düşük tuttukları için yanlış bacaktan başladıkları için ev eleştiriyorsam Borsa İstanbul'da dolar bazında grafiğini beğenmiyorum. Biliyorsunuz orada 5 dalgalık yükselişin bittiğini düşünüyorum ve hala o döviz bazında grafiğin maalesef aşağı gelme ihtimalini değerlendiriyorum. 291 aşağısında kaldığı sürece BIST 100 dolar bazında yön aşağı olmaya devam ediyor. 283 kapattı. Dövizde bir harekette başlasa borsanın da dolarla beraber bir hareketi mümkün olacak ama dolar bazında bir geri çekilme olmadan maalesef taşlar yerine oturamıyor ve ekonomi tıkandı, anormal tıkandı. Biraz daha dövizi böyle tutacağız, biz bu programı devam edeceğiz diye ısrar ederlerse maalesef borsayı da daha da bozacaklar gibi duruyor. Ama bir nebze doları rahatlatmaya başlarlarsa borsanın da biraz daha önünün açılacağını görebiliriz. Ben hala ülkede bu tip böyle duvara toslayalım, enflasyonu düşürelim, bunları devalüasyonsuz başladığını hiç görmedim. Böyle bir programın da Türkiye ekonomi tarihinde de yok, çalışma ihtimali de yok. Onun için eninde sonunda enflasyonla mücadeleyi biraz gevşetip o devalüasyon bacağını açmak zorunda kalacaklar. Göreceğiz. Çok uzak bir zaman diliminde değil. Evet, bütün senaryoları böyle anlatırken borsalar düşerken, yükselirken çift yönlü de para kazanabilirsiniz. Bunları ben eğitimlerimde anlatıyorum. Eylül ayı sonunda bir eğitimim daha var. Bunu kaçırmayın derim. Çünkü yıl sonuna kadar başka eğitim planlamıyorum. İstanbul'da yaptığım bir VIP yüz yüze eğitim var. Bir de dünyanın her tarafından katılacağınız online bir eğitimim mevcut. Devrimakyıl.com web sitemden başvuru yapabilirsiniz. Böylece hem kapalı network'üme dahil olursunuz hem de piyasalarda çift yönlü nasıl trade ederim, portföy sepetimi bu dalgalı piyasada nasıl organize ederim, kendi kişilik özelliklerime göre nasıl bir portföy sepeti oluştururum, bütün bunları bu eğitimde size aktarıyorum ekibimle beraber. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.